Kella lein lem yentehi lenesfe'a bin nasiye. Evet. Hayır, eğer o bundan vazgeçmezse onun perçeminden tutacağız. Tutup kavrayacağız. Perçem, alındaki saç demektir. Saçı böyle alnın üstüne bırakıyorlar ya, alındaki saç, perçem. Evet, bu o kendini müstahni görmüştür. Neden dolayı? Aklından dolayı. Kendini akıllı zannettiğinden dolayı. Evet, Allah onun perçeminden tutar. Nasiyetin, kazibetin, hatiye. O yalancı, günahkar, alnındaki perçeminden. Yalancı ve günahkar. Evet. Ne oldu perçem bu arada mana itibariyle? O bir yüzüne farklı bir maske takmıştır. Yalancı ve günahkar bir maskedir bu. Evet, Allah o maskesini çekip alacağız. Onun asıl yüzünü ortaya çıkaracağız. Ne mal olduğunu evet, herkes görecek, kendisi de görecek. فَلْيَدْعُ nadiye. O meclisini çağırsın, arkadaşlarını çağırsın. Sened'u zebaniye. Biz de zebanileri çağıracağız. Evet. Hani Resulullah Efendimiz'e Ebu Cehil o taraftarlarıyla, meclisiyle beraber, arkadaşlarıyla beraber ben onun boynuna basarım demişti ya. Allah da biz de zebanileri çağıracağız dedi ve zebanileri oraya koydu. Evet, o gün gelmeden de Allah bunu yapabilir. Eğer Allah bunu erteliyorsa, böyle yapanlara erteliyorsa bu onun rahmetindendir. Allah ona imkan tanımıştır. Dönme imkanı, tevbe etme imkanı vermiştir. Yoksa gerçekten ben mesela böyle bir şeye şahit olunca ben dehşete düşüyorum. Bir insan Rabbine karşı nasıl böyle evet küstahlaşabilir diye. Hatta çoğu zaman bu saygısızlığı yapanlar ibadet ehlidir. Sözde mümin ve Müslümandır.
Kendi çocuğunu Allah'ın zikrinden men ediyor. İbadetten, Allah'a kul olmaktan, abd olmaktan men ediyor. Allah'ın dinini öğrenmekten men ediyor. Bir mümin, bir Müslüman buna nasıl cesaret edebiliyor? Onu daha anlamış değil. Zahiri olarak mümin ve Müslüman ama iç aleminde Ebu Cehil yatıyor. Allah onun o perçeminden tutup çekince Ebu Cehil ortaya çıkıyor. Arkasında, o maskenin, o perçemin arkasında Ebu Cehil var. Evet, perçem biliyorsunuz ayrıca o bayanların taktığı, yüzünü kapattığı perçem. Yüzünü kapatmış. Yüzünü bir perçemle kapatmış. Namazla kapatıyor, oruçla kapatıyor, konuşmakla kapatıyor. Ama onun altında Ebu Cehil var. Ebu Leheb var. Firavun var. Nemrud var. Gücü yoktur, onun için öyle sakin durmuş. Gücü olsa Ebu Cehil'i görürüz. Ama Allah görüyor. Allah'ın onu gördüğünü bilmiyor mu diye soruyor Allah.